Türkiye'de elektronik fatura çok hızlı başladı. Özellikle Avrupa'daki örneklerimize baktığımıza göre çok hızlı bir büyümeden bahsediyoruz. Her yıl 20 binlik bir büyüme, önümüzdeki dönemde belki yılda 100 bin mükellefin bir anda sisteme girmesi çok hızlı bir büyüme. Şu an itibariyle ayda 10 milyon fatura elektronik ortamda dönmeye başladı bugünkü havuz içerisinde. Önümüzdeki dönemde bu rakam hızlıca artmaya devam ediyor olacak. O yüzden pazar Nisan ayında başlamış ve bugüne geldiğimizde oldukça oturmuş, birçok özel entegratörün hizmet verdiği bir pazar halinde. Biz FIT olarak baktığımızda bugün elektronik fatura pazarında sektör lideri konumundayız. Şu an 2000'den fazla müşteriye elektronik fatura konusunda hizmetler veriyoruz. Bu alanda da 4 çok stratejik iş ortaklığımız var. Bir tanesi ING Bank'la yapmış olduğumuz özel entegratörlük altyapımız. ING şu an pazarında lider konumunda, bankalar arasında 1000 müşteriye sahip tek özel entegratör banka. Onun yanında Turkcell'le beraber önümüzdeki dönemde bir özel entegratörlük hizmetinin lansmanını yapıyoruz. Turkcell markasıyla artık özellikle KOBİ'ler ve alt segmentteki firmalar artık elektronik fatura, elektronik defter gibi dönüşüm çözümlerine hızlıca sahip olabilecekler. Bir diğer önemli iş ortaklığımız FIT'nin Türkiye Noterler Birliği ile yapmış olduğu lansman oldu. Geçtiğimiz ay bu lansmanı yaptık ve artık Türkiye Noterler Birliği Türkiye'de bir özel entegratör, bir elektronik defter, bir elektronik arşiv servis sağlayıcısı olarak hizmet vermeye başlıyor olacak. En önemli dördüncü bizim ortaklığımız ise Kartek'le yapmış olduğumuz ortaklık. Kartek Türkiye'de ödeme altyapılarının hazırlanması konusunda çözümler sunuyor. Ve FIT olarak Kartek'le beraber artık ödeme kaydedici cihazlardan elektronik ticaret yapan firmaların ödeme altyapıları ile beraber bu elektronik dönüşüm çözümlerini pazara sunmayı hedefliyoruz.